Evet, Türkiye'de neden şu an her şey muadili ülkelere göre çok pahalı? Bununla çok basit bir sebebi var arkadaşlar. Türkiye'de maalesef çok fazla memur çalışıyor. Normalin iki katı. Ve bürokrat ve siyasetler gerçekten çok para harcıyor. Normalin harcamalarının gerekenin iki katı, üç katı. Çalışan sayısı çok olabilir. Vesaire vesaire, yolsuzluk olabilir, birbirlerini destekliyor olabilirler. Fark etmez. Ben onlara giremem. Ama fazla harcıyorlar yani. Normalin üç katı harcıyorlar. Ondan sonra erken emeklilikle gereksiz çok fazla insan <laughs> emekli oldu. Onların da maaşları yatıyor. Bir de bunlar mesela 6 milyon memur var sanırım. 3 milyon memur fazla ya, o 3 milyon memur da eğer çalışmasa devlette bir de bir serbest piyasada çalışıp vergi ödeyecek, ürün üretecek ve fiyatlar düşecekti. Şimdi neyse, bu kadar memurun ve erken emeklinin yine bunların hastane masrafları var ve siyasiler, bürokratlar da çok para harcıyor. Bunun çıkması için de gümrük vergisi arttırılıyor. İşte şirketlerin kurumlar vergisi olsun, bir sürü vergi arttırılıyor ve ithalat yapılmasın diye de uğraşıyor devlet. Çünkü bu kadar insan Türkiye'de üretim az olunca ithalata yöneliyor şirket sahipleri, kolay olduğu için. Çünkü Türkiye'de üretmek masraflı hale geliyor. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Popülist politikaların sonucu bu. Bu hiçbir siyasi liderin de sebebi değil. Yani halk bunu böyle istiyor ilginç bir şekilde. Yani halk ciddi ciddi şey yapıyor yani. Ben böyle yaşamak istiyorum diyor yani. Üretmeden 50 yaşında emekli olmak istiyor. Ya anlıyorum, yapacak hiçbir şey yok yani. Bu böyle. Bu realitede Türkiye'nin borçluluk oranı küçük düşük olduğu için dolar bazlı borçluluk oranı. Şöyle bir kar var arkadaşlar, kolaylık. Türkiye'de yaşayıp kazanıp mesela Türkiye'de 20 tane ev alırsın ya da Türkiye'de bir işletme kurarsın düzenli bir şekilde. Oradan kazandığını yurt dışında tatlı tatlı güzel hayat yaşarsın. Özellikle Vietnam'da, Çin'de, Sri Lanka'da, Filipinler'de. Yani böyle ülkelerde çok güzel, çok rahat hayat yaşarsın. Çok ucuz çünkü. Yani bir şekilde 4 tane evin olsa, babandan, dedenden, bilmem nereden kalan büyük bir şeyden bahsediyorum ama 20 bin lira kiradan 80 bin yapar. Yani 2000 euro. 2000 euroya var ya şu an Filipinler'de, Sri Lanka'da öyle böyle zengin yaşamazsın ya. <laughs> Ya aşırı dehşet zengin yaşarsın yani. 2000 euro çok büyük para. Yani Portekiz'de çok iyi yaşarsın. İşte bazı ülkelerde güzel yaşarsın. Brezilya'da güzel yaşarsın mesela. Tabii oraya parayı götürürken, aktarırken falan artık Türkiye herhalde biraz vergi alıyor, bir şeyler yapıyor ama cebinde götürürsün. Bir çözüm oluyor ya bir şekilde. Neyse. Durum bu. Maalesef bu da bir beyaz yakalı arkadaşlara yaşam rehberi gibi olsun. Bu nasıl çözülür? Devletimiz maalesef buna bir çözüm bulamaz ya. Yani halk çünkü Erken emekliliği normal görüyor. Çok fazla memurun işe alınması normal geliyor. Bürokratların bu kadar şatafatlı yaşamasını normal görüyor. Halktan kastım bu arada Diyanet mesela, yargı, parlamento, yani bunların hepsi halktır ya yani. Halk sadece, normal halk da zaten böyle de. Yani ondan dolayı böyle devam eder arkadaşlar yani. Yani Diyanet'in çıkıp buna izin, hayır böyle olmaması lazım demesi lazım. Benim gözümde mesela, anladınız mı? Yargının hayır demesi lazım. Parlamentonun hayır demesi lazım. İşveren örgütlerinin hayır demesi lazım. Sendikaların erken emekliliğe, bu kadar memur sayısına hayır demesi lazım. Şimdi demiyorlar, onun için demek ki halk böyle bir şey istiyor. Ama bunun sonunda fakirlik. Yani fakirlikte buluşuruz. Yani toplum böyle durumlarda fakirlikte buluşur. Şu anda da onu yaşıyoruz. Kötü bir şey. Ama şöyle de bir durum var. Çökmezsin. Ekmek, makarna, peynir, domates yersin. Şanslıysan dededen atadan kalan bir evin varsa, evde yaşıyorsan işte televizyonunu izlersin. Kısık ateşli bir kombide, kısık ateşli bir klimada okey bir hayat yaşarsın yani. Aslında baktığında da okeydir yani. 45-50 yaşında emekli olmuşsun. Devlette bilmem ne memur olarak çalışmışsın. Yani çok da bir şey yapmadan yaşıyorsun işte yani. Millet Hindistan'da o hayatı yaşamak için <laughs> üniversiteler bitiriyor 2-3 tane. Diller, İngilizceler, Fransızcalar konuşuyor, yazılımlar öğreniyor yani, anladın mı? Aynı koşulda yaşayabilmek için yani. Onun için Hong Kong'da millet 2-3 dil konuşuyor. Bir sürü şeyler yapıyor. 1+0 evde şöyle yaşıyorlar. Türkiye'de hiç sallamadan yaşıyor. Hiçbir şey bilmiyor. Memur olmuş, erken emekli olmuş. Yani 2+1 evde yaşıyor. Tatlı tatlı yaşıyor işte yani. Kısık da olsa bir kombisini açar. Az da olsa bir pikniğe gider. Ayda bir iki restorana gider. Okey yani. Öyle. Beyaz Yaka Esnaf olarak arkadaşlar, Türkiye'nin iç piyasasından kazanıp yurt dışında harcamak gelecek 10 yıl boyunca karlı ve güzel gözüküyor. Kötü bir şey değil bu. Bu başka fırsatları da açacaktır. Başka hükümetler başka aksiyonlar da alacaktır. Öyle yani bu değişir. Böyle böyle gider yani. Hayat bu. <laughs>